Herkese merhaba arkadaşlar, ben İrfan Can ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün yedinci bölümle beraberiz ve kayo oynayacağız. Çok heyecanlıyım. Bugün beş biri olarak giriyoruz arkadaşlar. Bir önceki videomuzdan Yasemin ve Doğa bizle. Bir önceki videodan da Mete burada. Bir öncekilerden de büyük ihtimal Kebelek'le oynamışızdır illaki. Kebelek de burada. beş bir olarak gireceğiz. Umarım güzel bir maç olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, Icebox'tayız. İlk zamanlardaki gibi. İlk üç videomuzda olduğu gibi. Ve bugün K O'muzu alıyoruz.
Bitirelim şu işi.
kayo. Radyantları etkisiz hale getirmek için üretilmiş bir savaş makinesi. Düşmanlarının yeteneklerini sindirerek rakiplerin karşı koyma yetisini bastırıyor. Böylece hem kendisini hem de takım arkadaşlarını korumuş oluyor. Öncü kendisi. Sentinel mıydı öncü? Gözcü mü Sentinel'da? Unuttum şu an. Neyse, öncü. Öncüler de ilerlemesi tehlikeli köşeleri aşabilmeleri için takımlarına olanaklar yaratıyor. kayo dört beş ay önce çıktı arkadaşlar. O zaman e, mainledim tabii ki de. Kontratını fullledim. Bayağı güzel. Ama bilemiyorum. Bu arada bıçağımı değiştirdim. Bu benim ilk bıçağım arkadaşlar. Özlemişim. İyon enerji kılıcı. İyon'un ayrıca şerifi ve şeyi de var bende. Ee, operatörü de var. E yeteneği şöyle arkadaşlar. Şimdi hepsini size analiz edip söyleyeceğim, göstereceğim. Arkadaşlar yetenek bıçağımız şöyle. E bıçağımız. E'ye basınca şöyle atıyorsunuz, baskılıyor.
Elinde bıçak var.
Düşman görüldü.
Ve o alanda olanları düşman tespit ediyor ve sindiriyor. Yani yeteneklerini yok etmiş oluyor.
B'de düşman görüldü.
Ama amacı zaten bu ajanın yetenek sömürücüsü.
Dolduruyorum.
Yeteneklerini kullanılmaz hale getiriyor adamların. Ultisi de zaten anlayacaksınız.
Aa doksan Reis.
Uy.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Kötü başladık. Bakalım nasıl ilerleyeceğiz. Neyse ya, ilk başlar kötü olsa da videonun sonuna kadar gelmeden direkt yargılıyorsunuz. Sonlara gelin M V P bitiriyorum genelde. Evet, hemen bir klasik mi var?
Oynakların var.
O. Spectrum değil mi?
Jet burada şeyle bakıyor.
Jet yedi.
Ananı öldü.
yüz on dört Jet. Arkadaşlar Phantom'ımı değiştirdim. Asıl Phantom aldım, taktım. Yeteneği arkadaşlar C yeteneği.
Ben çift yedim.
Kolundan bomba çıkartıyor. Bakın şimdi yapacağız.
Ya ama
Heal var mı? Heal heal. Aa, mid var.
Bakın şimdi. Bombayı atıyoruz. Orayı üç kere parçalıyor. Yıkıp.
otuz dokuz Phoenix.
Ay tek at.
Rezalet oynadım yani.
Spike A'da düştü.
Kaderimizde varsa F F'de veririz.
Sonra bugün.
Geldi yakın. seksen sekiz Reyna. G G.
Savunucular kazandı.
Yapacak bir şey yok her zaman. Onlar verecek hali yok.
Evet.
Çünkü adam değişik oynadı.
Selam.
Hepsi B yardım. Itiyor.
Gel can vereyim.
kırk canım var.
Ben yaralarını sararım.
<laughs> Ölüyormuşum ama.
Bunlar beni buradan çıkarmazlar.
Ya Allah da benim cezamı ver.
Long.
Duvar da attılar önüme.
Chamber'a doksan vurdum.
Bir tane hookah var. Hala hookah. Bakayım hala hookah. Bakayım hala hookah.
Bir daha vursa da senin hesabını.
Bakayım hala hookah.
Ben öldüm galiba burada.
Ben arkalıyım be.
Gitti hookah'dan. Yok hala hookah'daymış.
Bekle.
Bakayım. Bakayım hala hookah'da.
otuz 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 bir canım kaldı.
Ben öldüm.
Hala hookah.
Kasma yaşadım. Kasma yaşıyorum şu anda. Görmeniz lazım.
Hala.
Etkiler mi?
Yani eğer çok az kaldı etkiler.
Buradalar. Evet var. Az kaldı. Hadi ya.
Kaç kaçlık taktırdın S S D'yi?
B var.
Allah kahretmesin. Q'su bu arkadaşlar. Kör.
Ee, geldiler, A var. A var. A var.
Hepsi burada. Nereye A var? Hepsi burada B'de.
Hayır, A'da Reis var.
Tam bir kişi var. Dördü bana saldırdı. Yine B hepsi.
Oha elli iki vurdu. B teleport attı.
Yardım.
A geri geldi.
Ya. Ben, ben de H S attım ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ama gitmedim işte.
Spike B'de düştü.
Madem oynamak istiyorsunuz.
Dikkat. Dikkat.
Hookah geldi.
Ananın amı yetmiş sekiz vurdum.
Spike B'de düştü.
Ultisi bu arkadaşlar.
Bir düşman kaldı.
Yetenekleri yok oluyor.
Şurada.
Burada.
Destek ihtiyacım var.
Aa, gözüm görmedi. Yardım çok acil gelin. Burada hemen. Beni de kaldırın çabuk.
Acil destek gerekli.
Abi çabuk ya. Oh be. Beni böyle kaldırabiliyorlar arkadaşlar
Dolduruyorum.
Tekrar devredeyim.
ultideyken.
<laughs> Tekrar
Sayede.
Canın kaç? İki mi?
Çok iyiydi. dokuz.
dokuz.
Sağ olun.
E diriltmenin ne anlamı kaldı dokuz can?
Bıçak atıldı.
Silahımı sevleyem.
Spike burada.
Son otuz saniye.
Ultide kaldırabiliyorlar bu şekilde.
Eğimi çok iyi, haberiniz olsun.
Ya anlıyorum.
Geri çekilin.
Son on saniye.
Sağlamdı.
E yeteneği hem yeteneklerini etkisiz hale getiriyor hem de yerine göstermiş oluyor kimlerin ne olduğunu.
Baskılıyorum.
B.
A yok şu an.
Bebe.
Görüş, görüş kısıtlanıyor.
Long.
Flash bombası.
B.
seksen bir Phoenix. Vurduğum adam ölmüyor.
Baskılıyorum.
Modum falan yok. Yok. Bitti. Hepsi bitti. F F verebilir miyiz?
Evet.
Teşekkürler.
Saldıranlar kazandı. Dolduruyorum.
Ya on vurmuş ez yazıyor ya.
Evet, bu da böyle bir video oldu. F F verdik iki tane. Yapacak bir şey yok. Hep kazanacak halimiz de yok. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.